Selamünaleyküm. Herkese selamlar dostlar. Hanımlar, beyler, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Dostlar, bugün sizler için ormanda Saber aldım geldim. Ama Saber artık ormanda çok oynanmıyor arkadaşlar. Şu sıralar ya dolaşımda görüyorum ya X P'de ya da altında görüyorum Saber'ı. Ormanda çok az görmeye başladım. Ama dedim ki lan dedim alalım arkadaşlar, şöyle Saber'ı ormanda tekrar bir görsünler istedim. Saber aldım geldim bakalım. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, kusura bakmayın. Bir açık ara bir dokuz on gün video atmıyorum. dokuz on gündür ortalıklarda yokum. Ee, işte bayram sezonu oldu. Ee, onun haricinde birkaç işler falan vardı. İnanın video çekecek vaktim hiç olmadı. Olsaydı zaten direkt çeker atardım. Yapacak bir şey yok. Kusuruma bakmayın. Haklarınızı helal edin. Vallahi e, üzgünüm bu konuda. Hani normalde her gün disiplinli bir şekilde video atmak ve sizi eğlendirmek istiyordum ama bir on gün ara vermiş olduk. Ee, sıkıntı yok, toparlarız. Canınız sağ olsun. Kendimi sıkar günlük gene iki video atar gene toparlarım. Hiç sıkıntı değil. Bakalım inşallah artık geri döndük. Saber'la başlayalım dedik hocam. Kanalda dedim bir Saber videosu olsun. Millet bir orman Saber görsün dedim. Buna girmeye gerek yok. Misilleme açtı. Şuna şöyle vuralım ama kankam Alfa, yani sen neden öyle bir şey yaptın? Kötü oldu. Alfa'nın o şekilde girmesi iyi olmadı. Kule altında kaldı ve maalesef ki öldü. <coughs> Yani Saber'la benim şu seviyede Gatot'u teklememi bekleme dostum. Ben orada <coughs> hani belki senin hasarın olur da o sayede keseriz diye düşündüm ama sen de çok kötü oynadın. Maalesef ki Gatot'u kesemedik. Zaten bir de misillemesi var. O Gatot'u yani şu seviyede Saber'la hiçbir şekilde kesemeyiz. Ha, ilerleyen seviyelerde tabii kesebilme lüksümüz olabilir. Hemen hızlıca şuraları alalım. Buff'larımızı aldıktan sonra hızlı bir şekilde. Oo Paşa kardeş. Allah razı olsun senden. Senden Allah razı olsun. Ama evet kaçtı. Kaçtı. Vale'yi gördüm ama ne yazık ki kaçtı arkadaşlar. Işınlanma attı ve kaçtı. Sıkıntı yok. Şuradan aslında Vale çıkmamıştır. Çünkü canı fulldü. Benim ulti atacağımdan korktuğu için ışınlanmasını attı.
Neyse, ortalıklarda gözükmüyor. O çimle bir yere pusmuştur. Biz hemen tekrardan şuradan ormanlarımızı temizleyelim. Buff'ımızı alalım. Devamında bakalım. Kaplumbağayı aldığımız iyi oldu hocam ya. Hanzo kardeş sağ olsun. Hasar vermiş. Faşa da o sırada gitti. Hanzo'yu çok rahat bir şekilde kesti. E biz de kaplumbağayı aldık hocam. Hemen hızlıca geliyorum. Biraz ormanda oyalanmış olabilirim. Kusuruma bakmayın ama geleceğim. Hiç merak etmeyin. Hanzo çok kötü oynuyor. Yukarıya genge gitti ama ne yazık ki öldü. Başarısız oldu. Takım da zaten devamında işini yapıyor. Ben hemen Gatot'un şurada canını gördüm. Canını gördüğüm için ah çıktı. Neyse, problem değil. Hemen şuradan gidelim, bir valeye avlayalım. Şuradan yukarıdan Lesley vale. Of, canlara bak ya. Abi şurada var ya, hani bir şey olsaydı, tamam mı? Aslında orada amacım neyse. Amacım aslında orada şey oynamaktı. Lesley oynamaktı canını az gördüğüm için ama ne yazık ki Angela içine girdi ve canını toparladı. <coughs> Önümüze de zaten şey denk geldi. Şurada Hanzo var mı? Hala duruyor mu? Çıkmış. Problem değil. Ben burada bir tur daha bekleyeceğim. Ultim geliyor. Orada Lesley'i veya Angela'yı rahat bir şekilde keser çıkarız diye düşünüyorum hocam. Yanlış düşünmüyorsam. Hanzo burada. Görüşümü aldı. Lakin ne yazık ki hiçbir şey yapamadan eli boş bir şekilde ölecek. Şuradan Hanzo'yu kestikten sonra ooo, harika harika hocam, kule altı. Yani Belerik, eline sağlık dostum. Sen adamsın. Abi adam korkusuzca girdi. Gerekli işlemlerini yaptı, hareketini yaptı, oyununu yaptı ve bize kule altı üç kişiyi kestirdi. Helal olsun. Eline sağlık dostum. Abi tank oynayacaksanız böyle oynayacaksınız ya. Adam şov yaptı resmen ya. Yani orada ben üç kill aldım. Ormancı olarak görevimi yaptım ama adam yani orada her şeyi yaptıran Belerik oldu. Allah razı olsun dostum. Eline sağlık diliyorum. Hemen şuradan bir vale kardeşi yakalarsak, oyun dışı edersek, şurada da Lesley'i tekrardan bir kesebilirsek ölecektir. Evet, aynen öyle. Şunu da şurada dövelim. Çok rahat bir şekilde döveceğimize inanıyorum. Çok rahat bir şekilde hem de. Oradan şuna gidebilirsek ama beni yavaşlatma dostum be. Hanzo gelecek. Oo, Hanzo aşağıdaymış. Yo yo, sıkıntı yok. Onun redini de alırız hatta. Tamam, bir güzel. Hadi Faşa, kesebilir misin onu? Kesemedi. Sıkıntı yok. Kesemedi. Olsun. Canı sağ olsun diyorum.
Ben şuradan Hanzo'nun redine biraz dadanacağım hocam. Burada biraz oyalanayım. Hatta Hanzo gelirse Hanzo'yu da keseriz arkadaşlar. Hop şu şekilde. Aynen öyle. Evet, hemen şurada red'i alalım. Ardından tekrar aşağı doğru bir gidelim hocam. Kendi bufflarımızı bir alalım. Şöyle toparlayalım. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama karşı biraz cılız. O yüzden de çok rahat bir şekilde kesiyorum. Ama hani dolaşım Saber ya da altın X P'de oynanan Saber'lar nasıl bir, yani bilmiyorum ama ormancı Saber hala çok güçlü arkadaşlar. Kendi gözlerinizle görüyorsunuz zaten. Bakın birazcık öne geçtim ve şu an herkesi paramparça ediyoruz hocam. Hemen şurayı alalım. <coughs> Ardından şuradaki minyonları temizleyip tekrar bir fight'a dönelim. Arkadaşlarımızı yalnız bırakmayalım. Çünkü öndeyiz. Harika işler yapıyoruz. Hemen hızlıca gidelim. Kendi buff'ımı bir tur alayım. Hatta kendi buff'ımdan önce şurada Hanzo'nunkini gördüm. Vale burada bir yerdeydi. Sanki buraya girdiğini gördüm. Tamam. Sıkıntı yok. Şunu şuradan şöyle bir açıklayalım. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Onun şeyini aldık. Harika. Ultisini almış olduk. Seni şöyle biraz dövelim dostum. Tamam. Çok güzel. Harika oynadık. Müthiş. Müthiş. Hanzo yani çok kötü oynuyor arkadaşlar ya. dört beş yani inanılmaz kötü oynuyor. Çok e, saçma yerlerde ölüyor. Saçma bir şekilde giriyor. O yüzden bize de bu maçı kazandırıyor diyelim. Hemen hızlıca şurada blue buff'ımı aldıktan sonra şurada yardıma geri koşacağım Alfa'ya. Bakayım. Evet şuradan bir ama hayır ya. Ama hayır ya. Oo çok güzel. Çok güzel. Kill'in kimde kalması önemli değil. Ee, Alfa'da kaldı. Hiç önemli değil. Ben zaten orada hasarımı verip fight kazandırmak için girdim. Zaten inanılmaz bir şekilde de öndeyim. Evet şurada Hanzo nereye döndü? Hanzo nereye? Kule altı mı çıkmıştı? Evet, kule altında atmış ultisini. Sıkıntı yok. Vale nerede hocam? Vale'yi yakalayabilirsem kule altı kesip çıkarım direkt. Evet, tam da dediğim gibi şurada Vale'yi alıp çok rahat bir şekilde çıkacağımı düşünüyorum hocam. Sen istediğin kadar Hanzo olsan da hiçbir şey yapamazsın. Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Ben şöyle çıkayım. <laughs> Oh, çok güzel. <coughs> Çok güzel. Vallahi bir tık korktum. Katot matot hepsi bir şeyler attı falan. Ama çok rahat bir şekilde çıktık. Irithel neredesin? Uzaklardasın. Orada giriyorsun. Vallahi aslında girmesen iyiydi. Ben buradayım. Belki çaldırma ihtimalim var orada. Evet. Ya kanka ya şu orada saçma bir şekilde girmeyin ya. Beraber girelim. Hani haberleşelim. Beni bekleyin en azından.
Şunu şöyle ayıklayalım. Tamam, çok güzel. Fight, Vale'yi fight etmemiz çok güzel oldu. Harika oldu. Şuradan Leslie'nin geleceğini düşünüp şey yapmak istiyorum. O e, şuradan Gatot'u kestikten sonra ardından şuradan da Angela'yı kesip çok rahat bir şekilde çıkacağız. Aynen öyle. Vallahi hocam Leslie'nin canı az ama o beni çok rahat bir şekilde keser. Ultim yok. Ultim olmadığı için oraya girmeyeceğim. Faşa onu kesecektir. Çok güzel be. Harikasın Faşa. Müthişsin. Eline sağlık dostum. Ben hemen şuradan red, redimizi aldıktan sonra yukarıdaki minyonları Lord ama aslında yok, itmeyeyim, aşağı çok kötü halde ya. İtmeyeyim hocam, itmeyeyim. İtmeyeyim. Ama şuradan Hanzo'yu da yakalayayım. Ah of, çok güzel ya. Vallahi çok korktum bir an ultisine tek yerim diye ama çok güzel çıktık rahat bir şekilde. Vale'yi şurada bekleyeceğim bir tur. Gatot'a giremem. Canım az. Zaten kesemeyiz de ultim olmadığı sürece. Ama Vale'yi denemek istiyorum.
Mutlaka cezalandırılmalı.
Aslında aynı. Görüş aldılar, ben çıkayım. Ben çıkayım hocam. <coughs> Çünkü Leslie Mesley beni çok rahat bir şekilde keserler burada. Çok uğraşmamak lazım. Gatot'a tek başıma girmem arkadaşlar. Çok tank. Gerek yok. Ben burada cılız çarlar yani A D C gibi şey e, o dur. Ama hayır, ona değil ya. Ona değil ya. Ona değil. Ona değil hocam. Ona değil ya. Oo çok güzel be. Oğlum o kadar öndeyim ki. Lan ben niye korkuyorum ki? Ya o kadar öndeyim ki Hanzo'yu iki dakikada kestim. Ultisine de dönemedi zaten. Çok rahat bir şekilde öldürdük. Hemen şuraya yukarıya bir gideceğim. Vale male var mı ona bakacağım. Evet arkadaşlar ya şu Saber'a abi güzel bir like gelir ya sanki, ne diyorsunuz? Şöyle abone. Bence gelir dostlar. Şunu şurada çok rahat bir şekilde keselim. <laughs> Kucağıma doğru geldi arkadaş, arkadaşımız. Üzüldüm açıkçası. Ben olsam <laughs> söverdim. Vallahi söverdim. Evet arkadaşlar bu oyuna güzel bir ama dur ya. Güzel bir like gelir ha hocam. Ne diyorsunuz? Kanalımızda yeni. Şöyle bir abone, like. Abanın ya dostlar. Abanın yani. Çekinmeyin. Destek olun. Biz de aktif bir şekilde, enerjik bir şekilde video çekmeye devam edelim. Dediğim gibi yani kusuruma bakmayın tekrardan. Haklarınızı helal edin. Yani uzun bir ara verdim maalesef ki. Gel gel gel, bunu burada keseriz. Hatta yanlış oynarsa buraya gelir dedim de oynamadı. Tamam, sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar yani bir dokuz on gündür video atamıyorum. Yani inanın gerçekten yoğunum. Elimde hani imkan olsa çok rahat bir şekilde çeker sürekli atardım ama maalesef ki biraz ara vermek zorunda kaldım.
<coughs> O Hanzo ısrarla bana oynamak isteyecektir. Hata. Hatta birazdan onu ben kesmeye gideceğim. Tamam mı? Aa, ona değil, ona değil ya. Şunu kes şurada. Tamam. Çok güzel. Bitir abi şu oyunu. İkinci oyuna geçelim. Lütfen. Abi on altı sıfır oynuyoruz ya. Boru mu lan? <laughs> Arkadaşlar bu Saber maçına güzel bir like ve güzel bir abone gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Takımımın da eline sağlık. Yani Alfa'yı çok göremedim ama tank olsun, paşa olsun. Hepsinin ellerine sağlık diliyorum. Ve sizden de bu videoya güzel bir like ve kanala abone istiyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sizleri de çok bekletmeden hemen diğer maça geçelim arkadaşlar. Siz de o sırada bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Haydi diğer maça geçelim. Evet dostlar, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Vallahi Saber'a doyamadım. Bir el daha orman Saber çektim geldim. Aslında dedim hani bir destekçi Saber oynuyor mu ya da başka bir koridorda dedim de. Yok abi ya, ormanda tadı güzeldi. Bir el daha orman alayım geleyim dedim ya. Ben ormanda eğlendim arkadaşlar ya. Gerek yok desteğe falan. Ha ne olur. Aslında hani mantıklı iki yani bir ormancı varken Saber'ın da destekçi veya işte atıyorum altın koridorunda olması mantıklı ama ormanda güzel hocam ya. Ormanda güzel. Biz devam edelim. Hemen size şurayı alalım. Ardından yukarıya bir desteğe gidelim ya hocam. Yukarıya hızlıca bir desteğe gidelim ya. Şu şeyi Dairot kardeşi kesebilir miyiz? Kestik. Çok güzel. Ardından şu arkadaşı da şöyle döversek. Çok güzel. Bunu burada hocam dövdük. Harika. Harika. Dairot Dairot şey yaptı ama tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Vallahi bir tık öleceğim sandım arkadaşlar da Gus'u görünce. Allah'tan dört olmayınca arkadaş çok rahat bir şekilde çıktık. Oo, Ruby geliyor, Ruby geliyor. Biz çıkalım hocam. Kankam öyle bir dünya yok. Oradan geleyim keseyim falan. Şş. Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum sen? Haddini bil lan. Haddini bil. Hadsiz. Hıyar ya. Benim canı gördü ya. Koşa koşa geliyor arkadaş. Oğlum boru mu sandın lan sen bizi? Hadsiz. Hemen şurayı alalım. Dyrroth valla yiyin. O bizi keser ya. Benim de ultim yok. Çıkalım buradan. Kaplumbağayı da alamayız. Franco'su vesairesi yukarıda. Ultimiz de yok. Aslında dönüyor ama kaplumbağa fight'ına yetişir gibi ya. Eğer Yin desteklerse. Kankam o kaplumbağayı aldırmasana ya Yin. Ne diyorsun? Eğer şöyle biraz savunursan kaplumbağayı yetişiriz ya hocam sana. Aslan Yin'im benim.
Bunu burada keselim. Çok güzel. Harika. Harika. Harika ne lan? Harika. <laughs> İyi, çok güzel. Franco'yu kestirmedik en azından. Ama yine sanki öldü gibi hocam bir tık ya. Ne iş? Yanlış yaptı. Ultiyi alarak kendi ölüm fermanını yazdı. Muhtemelen yeteneğe kalmadı. Yani zaten çıkamayacağını anladı. En azından bari ultimi atayım dedi ve öldü. Yapacak bir şey yok. Dyrroth şu seviyelerde güçlü arkadaşlar. Dyrroth yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bakın şu an şurada Dyrroth. Yeteneğini gördüm. Şuradan bir Gus denemesi gelir mi? Bir Gus denemesi hocam şuradan ha. Ne iş? Şuradan bir Angela'yı çıkartalım. Tamam, çok güzel. Kill'in kimde kaldığı şu an önemli değil. Önemli olan orada Angela'nın ölmesiydi. Ve Angela'yı fight öncesi çıkardık. O Franco da güzel. Dyrroth'u, Dyrroth'u kaçırmadı ve öldürdü. Çok güzel. Vallahi şu an takım da güzel oynuyor. Biz de işimizi yapıyoruz. Harika hocam. Yalnız Gus nerede? Bir tık korkuyorum. Oradaymış. Tamam. Problem değil. Gus'u gördük. Gus'tan görüş aldık. Dostum ultime sekiz saniye var. Beklesene. Beklesene. Tamam, çok güzel. Aslında Hanabi orada onu keser miydi bilmiyorum. Hani canı çok azdı. Kritik durumdaydı. Bilemedim. O yüzden daldım ve kill de zaten bizde kaldı. Şunu şurada keselim bir tur. Tamam. Kaçmasına izin vermedik ve kestik. Şurada bekleyelim. Dyrroth'un eğer yine ölürse. Tamam, çok güzel. Aynen öyle. Bahsettiğim gibi oldu. Yine ölürse en azından Dyrroth'u keseriz dedim ve kestik. Ultisindeyken vermesi gereken hasarı verdi çünkü. Çok güzel. Vallahi harika ya. Arkadaşlar dediğim gibi uğraşmayın. Destekçi Saber yok işte altın koridor Saber falan hiç gerek yok oğlum. Alın orman keyfinize bakın ya. İlk el zaten gördünüz on altı sıfır oynadık. Bu elde aynı şekilde devam edeceğiz gibi gözüküyor. Vallahi belli de olmaz aslında Gus falan ultimiz yokken dek getirirse çok rahat bir şekilde kesebilecek bir hero. Ama yani oynanır hocam. Oynanır. <laughs> Orman harici oynamayın. Gerek yok. Ve banlayın. Bence banlayın. Yani bana sorarsanız bence banlayın arkadaşlar. Şurada Gus'u dek getiririm. Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Aynen öyle. Öyle artist artist oralarda girersen keserler hocam. Kanka buna girmemiz bir tık tehlikeli. Çarpım yok. Tamam mı? Atamadım. Yanlışlıkla şey attım. Altın attım. Çarpım yok. Ve Dyrroth gelebilir. Ki gelmeden kestik aldık. Çok güzel. Vallahi şu an harika oynuyoruz ya. Hani takım da güzel oynuyor. Biz de güzel oynuyoruz. Yani yine erken biterse çok güzel bir şey çıkar ya. İki maç çıkar. Sizler de görmüş ve eğlenmiş olursunuz. Arkadaşlar sizlerden ricam, kanalımız yeni. Kanala abone olup videoya güzel bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Yani sizden tek ricam bu yani.
<laughs> En önemli şey videoya like atıp abone olmanız. Yani etkileşime ihtiyacımız var. Aboneye ihtiyacımız var. Sizlerden ricam, yani beni kırmayın. Abone olup like atın. Şu garibanı sevindirin be. Tamam oğlum bak, sekiz dokuz gündür yokuz. Ayıp ettik. Sizi yalnız bıraktık. Bensiz bıraktım sizi. El. <laughs> Biraz şey yaptık ama sıkıntı yok. Toparlayacağız arkadaşlar yani. <laughs> Tamam, güzel. Gus'u kaçırdık. Gus bizi görür görmez çekirge gibi zıpladı. <laughs> Angela'yı çıkartabilirim fight öncesi. Şöyle dediğim gibi. Aynen öyle. Ama bir tık ölebilirim. O yüzden devam etmeyeceğim. Hani devam etmek istememin sebebi orada Gus'u kesmekti. Ama devam etmeyeceğim. Burada da Blue Buff'ı alıp Dyrroth'a gideceğim. Ki Dyrroth'u kestiler zaten. Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Vallahi arkadaşlar Saber çok güçlü ya. İnanılır gibi değil. Ya yalnız Yin kankam ya şöyle şeyler yapmayın ya. Lütfen bak bana şöyle şeyler yapmayın ya. Ya buff'ımı alıyorlar ya, sinir oluyorum ya. Ya henüz benim buff'ımı çalacağın seviyeler değil dostum. Ayıp yani. Ayıp. Şunu şurada keselim ama hocam ama hocam vallahi Gus falan buradaymış. Aslında girmemem gerekiyordu. Ben sadece ikisini olduğunu düşünüp hani birini keserip çok rahat bir şekilde çıkacağımı düşünüyordum ki öyleydi de. İşte Gus hesapta yoktu hocam. Maalesef. Gus hesabımızda yoktu. Ama umutsuzluktan sonra bir Midas'ın kılıcı yapabiliriz. Az da olsa şöyle Gus'a karşı bir savunma çıkabiliriz. Yalnız Yin çok kötü oynuyor hocam. İnanılır gibi değil, çok kötü oynuyor. Hani geri kalan takımın geri kalanını güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama Yin öyle böyle değil, çok çok kötü oynuyor. Bu üzücü. Bu üzücü hocam. Yani şu kadar öndeyken ne bileyim ya. Arkadaşlar yani saçma. Şu kadar öndeyken bu kadar kötü oynaması saçma. Az önce mesela ben kötü oynamadım. Sadece Gus'a hesap etmedim ve öldüm. Ya bu benim hatamdı. Şunu şurada yani bak bu da bunun hatasıydı. Göstermemesi gerekiyordu kendini. Çünkü ultim vardı. Yani ultim varken beni kesmen kanka neredeyse imkansız. İmkansız ya. Seni tekleyeceğin belli bir şey ya. Neyse problem değil. Biz hızlıca bir aşağı inelim. Bunlar burada kule altındayken derken yukarıya bir saldırı gerçekleştirdi. Dyrroth Hanabi'yi kesti. Biz de kule açarız. <coughs> Biz de kule açarız hocam. Biz de kule açarız. Biz de deriniz.
Eyvah, eyvah, eyvah. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım ya. Of. Valla ulti atmak için geç kaldım. Melisa da o sırada ultisini açınca maalesef ki kesemedik. Kötü oynadık ya. <coughs> Sattım hocam. Sattım. Ama sıkıntı yok. Hala öndeyiz. Hanebimiz farm olarak en önde. Biz de geride değiliz arkadaşlar. üç bin K altın hala öndeyiz. Sıkıntı yok. Kuleler yönünden zaten her kuleyi açtık. Onlar çok gerideler. Yani bu maçı çok rahat bir şekilde kazanırız arkadaşlar. Şu an ben hala diyorum kime girersem gireyim çok rahat bir şekilde teklerim. Kankam sen de bunu sal. Bana sövdürtme. Ya bu kadar kötü oynayıp üstüne gelip bir de benim bufflarımı çalmaya çalışıyorsun ya. Beni kızdırıyorsun ya. Yapma. Ama beyler satıyoruz. Ne iş? Satıyoruz yani arkadaşlar, şu an yaptığınız satmaktan başka bir şey değil yani. Yapmayın ya, kurban olayım ya. Satıyorsunuz ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Şurada Dyrroth'u da gördüm. La canı az. Tamam, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun kanka? Yani haddinizi bilin oğlum ya. Bu kadar öndeyken öyle saçma sapan girmeyin ya. Sonra sizin hakkınızda kötü düşünmeye başlıyorum. Gus neredesin dostum? Buradaydın da çıktın gibi sanki, bana öyle geldi. Hemen hızlıca şuradan Gus'u almak istiyorum ya. İşte bu kadar. Tam da bahsettiğim gibi oldu. Geliyorum, girin orada. Saldır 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 saldır. Saber arkadaşlar salınacak gibi değil ya. Çok güçlü. Bence banlayın. Gerek yok. Hani karşıya belki faktör farklı şeyler alsak Saber kesemeyebilir ama salınacak gibi değil. Salmayın, gerek yok. Bunu burada keselim. Bu arkadaş haddini bilmiyor. Ona haddini bildirelim lütfen. Ve bu buff'ı bana salın. Yin yani Allah'ın belası. Bir de yeteneğini bekletiyor. Allah'ın belası ya. bir beş oynuyorsun bir de var ya buff çalıyorsun ya. Yemin ediyorum sinirlendiriyorsun adamı ya. Kaybol ya. Yemin bak elimden bir kaza çıkacak. Kaybol ya. Ben şurayı açayım. Burada görüşleri yok. Oo. Buz ne iş? Ne iş ortağım? Ama sen ölüsün. Sen bir ölüsün Gus. Maalesef ki. Sen ölüsün. Hemen hızlıca şurayı ittireyim. Maalesef ki Yin işini yapmadığı için arkadaş şu an satıyor. Yani yine rağmen şu oyunu kazandırıyoruz arkadaş. Yine rağmen. Arkadaş satıyor abi.
Kes bunu. Kes bu arkadaşı. Kes bu arkadaşı. Aynen öyle. Aynen öyle. Melisa arkadaşımızı da keselim. Aynen öyle. Bitirelim sonra bu maçı. Tertemiz. Vallahi arkadaşlar yine rağmen şu maçı çok güzel oynadık ve kazandırdık. Saber öyle destekçi şurada burada uğraşmayın. Orman alın, keyfinize bakın. Harika bir Saber maçı oynadık. Kendiniz görüyorsunuz ormanda. Diğer el hasarımı göstermedim. Onu unuttum ama bu el hasarımızı gösterelim. Ama M V P bizde kalmamış. Valere kalmış. Çünkü asist olarak on iki asisti var. Kill olarak on iki kill'i var. Valla güzel oynamış. Eline sağlık. Franco'nun da eline sağlık. yüzde otuz hasar vermiş Hanabi. yüzde yirmi dokuz da, yüzde yirmi dokuz hasar da biz atmışız. Valla çok güzel oyundu arkadaşlar. Takım arkadaşlarımın eline sağlık yine hariç. Hatta o arkadaşı şöyle sizlerin önünde banlamak istiyorum. Yani böyle bir şey yok ya. Yani gerçekten sıkıntıcı bir arkadaş ya. Kasıtlı besleme. Her şeyi etiketle bu adama ya. Çok sıkıntılı bir arkadaş. Tamam, kredisi de düştü. Çok güzel. Evet arkadaşlar, <coughs> takımın, takım arkadaşlarım eline sağlık. Sizlerden ricam kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bu garibanı mutlu etmiş olursanız. Sizi tekrardan özür diliyorum uzun bir arada sizi videosuz bıraktığım için. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.